Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Eminenur Karakuş kanalına hoş geldiniz. Ben Eminenur Karakuş kanalından Daisy Cake. Evet arkadaşlar, bugün bir şey diyeceğim. Evet arkadaşlar, bugün şey yaptım. Bu bir şeydir. <laughs> Bir dakika, neydi adı? Ya artık arkadaşlar istek video yazmanızı istiyorum. Siz bu videoyu izliyorsunuz ama istek video yazmıyorsunuz. O yüzden ben yani o yüzden bir şey buldum. Onu kullanıp şey yapmayacağım. Sizin izlememenizi sağlayabilirim. Ama yani yapmayabilirim çünkü izlenmesini istiyorum. Ama istek video, yani bir tane istek video atın, yapacağım. Yani gerçekten söz veriyorum. Yapacağım. Söz verdim arkadaşlar. Lütfen istek video atın. Bunu ilk izleyen kişi lütfen yorum yazsın. Bir de istek video yazsın. Bir tane, sadece bir tane. Yeter arkadaşlar. İsterseniz bir dizi olsun, isterseniz film olsun, dizi isteyebilirsiniz. Bir tane istek video yazın lütfen. Onu yapacağım. Yani akrabam da olabilir, arkadaşım da olabilir, başka birisi de olabilir. Ama lütfen arkadaşlar istek video yazın. Yapacağım bugün veya yarın. Ne zaman gelirse istek video o gün yapacağım. O gün de yüklemeye çalışacağım. Eğer bir şey olmazsa. Yani isteğiniz gelirse lütfen artık istek video yazın. Arkadaşlar lütfen yazmanız beni çok mutlu eder. Arkadaşlar yani yorum yazmıyorsunuz ve beni mutsuz ediyorsunuz. Çünkü ben yorum istiyorum. O yüzden cevap vermek falan istiyorum. Güzel olsun. Yani sadece herkes güzel olmuş dese yeter yani. Kötü yorum yazsanız bile bir şey olmaz. Silmem. Ama lütfen istek video yazın. Lütfen. Bu arada arkadaşlar bize size bir soru soracağım. Yorumlara yazarsınız sevinirim. Yazmazsınız ama neyse. Artık böyle bebek videoları falan da çekeyim mi pony dışında. Equestria Girls falan, Equestria Girls dışında falan. Minişim bir tane olduğu için miniş videosu çekemem. Ama bebek videoları çekebilirim. Öyle.
Çünkü onlardan bayağı bir var. Yani o yüzden. Evet. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olun. Yani kanalıma kaç 295 kişi nedir en son baktığımda oydu. O kadar kişi görüntülemiş. Yani sadece 6 abonem var. Onların birisi de arkadaşım Ekin. Yani diğerlerinin hiçbir fikrim yok yani. O yüzden arkadaşlar lütfen abone olun. Like atın. İstek video yazın ve yorum yazın. Lütfen. Neyse, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Lütfen istek video yazın. Lütfen. Ben neden söyleyeyim mi? Çünkü ben yapacak video bulamıyorum ne çeksem diye. Siz istek video yazınca onları çekeceğim. O yüzden. Neyse, görüşmek üzere. Bye bye.